Yalandan ağladı ya.
Yalandan.
Yalandan ağladı.
Tabii tabii.
Bunlar bunlar umurunda mı onun ya?
Yalandan kardeşim.
Yalandan ağlıyor işte.
Yalandan.
Bana ne diyor, başvursaydın diyor. Ben niye başvurdum diyor. Şimdi bu işte böyle abi, otuz yedi deyince otuz yedi deyince bozuluyor.
He?
Çünkü insanlara bu gerçeği şey unutturmaya çalışıyor.
otuz yedi ya.
Çıkmıyor mu abi?
Çok çünkü iyi çivilenmiş.
Ha?
Vidalanmış. Çıkıyor çıkıyor. Çıkmaz olur mu?
Tam otuz yedi ya. Noyan'ın bile ondan daha şey ya abi.
Hayatı boyunca da otuz yedi kalacak.
Tabii. Hayatı boyunca da sonradan ikinci planda kalan insan olacak. Bu kafayla. Hep dış kapının dış mandalı kalacak. Eleme olsa da iyi olur ha abi. Değil mi?
Değil mi?
Eleme de hep geliyor ha abi. Değil mi?
Aha da geldi saat.
Hemen geliyor. Bir hafta geçiveriyor işte.
Tabii bilmiyorum, hafta dediğin nedir?
He?
Hafta dediğin nedir?
Bir şey diyeceğim abi. Şunu bir şuraya alsak ya.
Ne geldi?
Efendim? Ne? Gel bir on dakikaya başlayacağız.
Tamam, bitince haber verirsin. Kitap okuyorum.
Bu bankı da boyayalım.
Bunu da boya. Bunu da boya Beyza.
Şurayı da temizleyeceğim abi.
Bunları da boyayacaksın mı?
Ha. Hepsini belki boyamayız da işte abi burada. Bunlar burada duruyor ya. O masanın tekini zaten şimdi biz ahır bölgesine götürelim abi. Anladın mı? Çitlerin arkasına koysak da yeter. Anladın mı? Orada çitler var ya.
Hı hı.
Masa girer mi oraya?
Girer gibime geliyor.
Ne?
Girer girer.
Şimdi abi tabii ki pek kişiler hakkında konuşmuyor. Bir oylama devam ediyor ama şu tespitleri yapmakta fayda var.
Hı?
Mayını mesela potaya yazdığımız zaman nasıl korktuğunu gördük.
Tabii. O yüzden ayrılmıyor ya şu an.
Tabii ayrılmıyor Tuncay'ın yanından. Buket'in de artık bence kendinin gideceğini düşünüyor abi. Değil mi? Ben öyle düşünüyorum abi. Artık artık gideceğini düşünüyor Buket. Meral bence kendine hiç güvenmiyor. Korkudan bağırıyor. Korkudan bağırıyor abi, yazılmamak için.
Değil mi?
Yazılmamak için ya abi. Bak ben sana söyleyeyim. İnsan psikolojisi işte. Yazılmamak için bağırıyor zaten. Taklacı da yapmıyor mu abi? Yazılmamak için bağırmıyor mu hepsi?
Evet.
Beni yazın, beni yazın, beni yazın. Değil mi?
Ha.
Yazınca da kaçıyor potadan. E taklacı yazdık. Niye sana atamadı yine?
Hı?
Niye sana atamadı yine? Yazdık. Ha?
Orası girmez.
E girmezse e, elbet gelecek abi.
Evet.
Ha?
Girecek. Mecbur girecek kardeşim.
E, elbet gelecek abi. Yani abi Serkan'ın pota yazıldığında nasıl reaksiyon verdiğini biliyoruz. Değil mi?
Evet. Bunların hepsini gördük.
Bunların hepsini gördük. Serkan'ın için pota korkusu var abi. Bir kere yaşadı onu. Yazıldığı gibi gitti biliyorsun. Serkan'ı bir daha yazarsak yine gider. Biliyorsun abi Serkan'ın kıvamı o. Bir düşüyor böyle, kendini belli ediyor gideceği hafta, değil mi?
Evet.
O zaman vuracaksın tokadı işte. Tamam, o zaman vuracaksın tokadı. Abi aslında buraya geçiş açıldı, iyi oldu. He. Hepsini mi açsak?
Hı?
Hı?
Burayı bir yapalım da. Bakalım ona göre. Arkaya geçip ne yapacağız? Ama hoşumuza giderse yani oynarız işte kardeşim ya.
Sonra abi Tuncay'ın potaya çıktığı zamanki verdiği reaksiyonları biliyorsun.
Tabii.
Ki senle Altar'la falan hiç çıkmadı bu.
Yok.
Yani Altar'la falan çıktı da hani o yanında o zaman Harun marun bir şeyler vardı, anladın mı?
Oh.
Böyle birebir hiç çıkmadı.
Yani bunlar çok korkuyorlar potadan biliyorsun abi.
Evet, çok korkuyorlar ha. Çok korkuyorlar kardeşim.
Şimdi abi aslında ben gerçi bu saatten sonra yapmam böyle bir şey de benim hep planlarım vardı abi.
He.
Mesela ee, bilerek mesela kendi oylarımı ben dağıtacaktım mesela gruba dört beş kişiye.
Hı.
Ondan sonra dört kişi falan dokunulmazlığa girecektik, dört beş kişi. Ben girmeyecektim. Sonra bunlara yazdıracaktık beni.
Yazarlar mı ya?
Tokat. Ya ya belki yazarlar.
Beni, beni yazmayan adam seni yazar mı?
Yazar abi, niye yazmasın?
Yazmıyor işte.
Ama şimdi artık baktım ki öyle bir şey yapmayacağım abi. Niye biliyor musun?
Hı.
Çünkü verdiğimiz kıymetin değerini görmüyoruz.
Heh. Çok yaşa kardeşim.
Değerini görmüyoruz.
Çok yaşa.
Şu da var abi.
Hı.
Benim dokunulmazlığa girmemem demek prestij açısından ee, iyi bir şey değil.
Yani ne olursa olsun kardeşim, senin muhakkak girmen lazım. Bundan zaten benim benim hiçbir zaman şüphem yok zaten.
Ne? Aha burada Serkan Merkan dokunulmazlık alıyor abi.
Ha.
Yani yok, ben o bilinçli operasyonları yapacaktım ama e, gerek görmüyorum artık. Anladın mı abi? Kaan da gitti ya. Kimin için yapacağım yani ben bunu? Zaten zaten bakıyorum
Hı.
çok da gerek görmüyorum o, o tarz operasyonları çünkü burada da gidecek adamlar kendini belli ediyor abi. Haksız mıyım?
Tabii.
Ve yazmıyor.
Ben eğer bu hafta dokunulmazlık alamazsam geleceğim, senin elini öpeceğim.
İşimiz var. Sen mi? Sen dokunulmazlık alacaksın.
Ama sen dokunulmazlıktan düşersen haftaya kurye yazıyorsun.
Sen dokunulmazlık alacaksın. Sen dokunulmazlık alacaksın.
Giriyor musun iddiaya?
Sen do sen dokunulmazlık alacağını mı düşünüyorsun?
Giriyor musun iddiaya? Hayır, sen iddiaya giriyor musun, girmiyor musun?
Dur dur. Şimdi iddia, iddia sizin işiniz.
Hayır, sen dedin.
İddia sizin işiniz.
Eğer alamazsam, eğer dokunulmazlıktan düşersem, düşersem bak.
Tamam ben ama sen bir iddiayla geliyorsun bana, diyorsun ki düşeceksin edeceksin. Ben diyorum ki düşmezsem elimi öpecek misin?
Heh, bak ben de sana diyorum ki eğer sen dokunulmazlıktan düşersen Kurretülayn'ı yazacak mısın?
Tamam.
Ben gelip öpeceğim elini.
Nasıl bir, nasıl bir anlaşma bu?
Eğer ben dok... İşte.
Sen geliyorsun bana şeyle. Sen bana diyorsun ki Semih diyorsun dokunulmazlıktan düşeceksin. Bir iddiada bulunuyorsun.
Evet.
Ben diyorum ki düşmez isem, koşul şart cümlesi bak bu. Düşmez isem elimi öpecek misin?
Tamam, bak bu senin isteğin. Ben de diyorum ki tamam eğer bak ben de sana diyorum ki bak güvenmiyor musun?
Tamam ama ben seninle ama ben ben seni muhatap almıyorum ki. Bana geliyorsun böyle tekliflerle falan filan.
Güvenmiyor musun kendine?
Zarf açılınca zarf açılınca bir daha susacaksın, tamam mı?
Güvenmiyor musun kendine? Hayır bak.
Susacaksın.
Zarf açılınca değil, susacaksın değil.
Bir daha zarf açılınca kalkacaksın, hazır ola geçeceksin karşıma.
Bak. Bak.
Yaptığım bütün şeylerden ötürü özür dilerim. Sen benim efendimsin. Artık ne istersen onu yapacağım.
Tamam peki e, sen dokunulmazlıktan düşersen seni rezil eden, vasıfsızlaştıran, koynundaki yılan olan kurreyi, kokarcayı yazacak mısın?
Tamam.
Ben söyleyeceğim, kabul ve gerçekten ne istersen de yapacağım.
Bak bu bak bu kafe, kafeci ağzı.
Peki ya, yapacağım, bak yapacağım diyorum.
Kafeci ağzı.
Ben kafeci değilim. Boşuna kafeyi bana karıştırma.
Kafeci ağzı.
Ben yapacağım diyorum.
Sen kafecisin.
Sen de kabul ediyor musun?
Sen kafacısın.
Sen de yapacak mısın?
Sen kafecisin.
Eğer dokunulmazlıktan düşersen sen de seni vasıfsızlaştıran bu kadını yazmayı kabul edecek misin?
Sen sen bak sen e, sen dok, Kure, Kuretülay'ı mı yazayım?
Bak sana çok bir kadın olarak şunu söyleyeyim. Bir kadın Adamı vezir de eden, bak ve, dokunulmazlıktan düşersen
Onu mu istiyorsun? Nasıl yazıyor? Nasıl yazıyorsun? Ee, dokunulmazlık alıyor.
e, bir şey söyleyeceğim.
Ha, e, e,
Sen Kurretülayn'ın dokunulmazlık almaya devam edeceğini sanıyor musun?
tabii ki alacak.
Yani senle kavga edecek, yalandan ağlayacak, zırlayacak.
Kavgayla ne alakası?
Senle onun ayrı olmasını isteyen Kurretülayn destekleyicileri, Kurretülayn destekleyicileri Kurretülayn'ı destekleyecek ama onlar da Kurretülayn'ın yaptığı yaptığı oyunları gördüğü zaman onlar da Kurretülayn'ı desteklemekten vazgeçecek, dokunulmazlıktan düşecek.
Sen mi alacaksın? Sen mi alacaksın? Sen mi alacaksın? Sen mi alacaksın? Sen kendini niye bu kadar önemsiyorsun? Sen niye bu kadar kendini önemsiyorsun? Sen niye kendini bu kadar önemsiyorsun?
Onu geçtim. Ben beni destekleyen insanlara güveniyorum.
Tamam, güveniyorsan alırsın.
Evet. Sen sen tamam sen giriyor musun?
Tamam. Tamam sen bak iddia sizin işiniz.
Sen de kabul ediyor musun? Eğer dokunulmazlıktan bak eğer dokunulmazlıktan düşersen eğer ben iddiaya girmedim.
İddia sizin işiniz. Bir iddiaya girdiniz, ne hale geldiniz görmüyor musun?
Eğer dokunulmazlıktan düşersen Kurretülayn'ı yazacağını kabul ediyor musun?
Nasıl girmedin? Dokunulmazlık alıyor diyorum. Hala diyor ki yazacağını.
Ya dokunulmazlık alıyor derken Kurretülayn hadi bu hafta da zorladı kendini aldı. Haftayı alamayacak. İnsanlar görüyor onun nasıl rol yaptı, nasıl oyun yaptı. Bir sen göremiyorsun. Murat abi uyarmıyor musun Allah aşkına?
Meral bizi oyalamasan da biz bir işimize gücümüze baksak.
Uyarmıyor musun Semih Allah aşkına?
Ne diyorsun?
E yapıyorsunuz Murat abi, ellerinizi tutmuyorum sizin.
Olur mu ama şimdi bak bizi meşgul ediyorsun. Sana bir yandan bir şey söylememiz gerekiyor.
Ellerinizi tutmuyorum.
Evet, bir şey
E tamam, hem
Sen
söylememiz gerekiyor.
söyler hem söyleyip hem
tamam.
Doğru söylüyor.
Evet.
Seni
çalışabilirsiniz. Allah
Bunu
azarlayalım mı?
akıl vermiş, yetenek vermiş.
akşam mesai bittikten sonra gelir misin?
Evet, azarlayalım mı seni? Bir
Tamam bir, bir konuşalım.
Akşam
hanımefendisin sen.
Onu da.
akşam mesai bittikten sonra gel.
Kaçta bitiyor Murat abi mesainiz?
Mesai normal işlerinde kaça bitiyor?
Altıda.
Tamam altıdan sonra.
Saat altı ama.
sekizde gel o zaman. Mesai.
Yedi yapalım.
Ama yapayalnız kaldın sen.
Bak ben
Yapayalnız kaldığın için
Hadi.
burada yalnız
sağa sola
Hadi.
olabilirim. Ben asil bir yalnızlık yaşıyorum.
saldırıyor.
Sahte yalnızlık yaşamıyorum. Bir kere bunun altını çizelim ve dışarıda yalnız da değilim ki bunu da göreceksiniz.
Tamam, bana niye anlatıyorsun? Git kameralara anlat.
Bir.
Yalnız değilim ben asilim falan.
İkincisi.
Git kameralara anlat.
İkincisi hayır.
Bak bak benim bak benim bir kız arkadaşım var.
Sen kabul ediyor musun? Kurretülayn dokunulmazlıktan düştüğü zaman onu yazacağını kabul ediyor musun?
Beni rahat bırak.
Ben diyorum eğer bak bak
Reis bunu tut bakalım.
Sen kimsin ki ben seninle böyle bir anlaşma yapayım?
eğer bak eğer bak e, güvenmiyor musun kendine?
Sen kimsin ki? Sen ne vereceksin bana? Söyle bakayım sen.
Güvenmiyor musun?
Hop reis tut bakalım, alalım onu oraya.
E ben de diyorum ki ben geleceğim senden özür dileyeceğim. Ne istiyorsan onu yapacağım.
He? Elimi öpeceksin değil mi?
Tam elini öpeceğim.
Ne olacak elimi öpünce?
E sen istiyorsun bunu.
Sen benim elimi öpsen ne olacak? El, senin gibi elli tanesi elimi öptü zaten.
Sen bunu istiyorsun bunu. Sen, e, elli tanesi elini öpmüş olabilir ama elli tanesini yapamadığını Kurretülayn geldi yaptı
Senin gibi elli tanesi elimi öptü zaten.
Alttan tut reis.
sana. Seni resmen rezil etti.
Geç.
Vasıfsızlaştırdı. Bu, bu da, bu da bir gerçek yani. Böyle bir gerçek de var. Yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Hadi hadi.
İleri alalım bunu.
Hadi hadi başka.
Dolabı buraya koyalım ha.
Yapacak mısın? Güvenmiyor musun kendine?
Ne diyorsun?
E bu kadar şeyden sonra güvenememen normal.
Şimdi
Güvenmiyor musun kendine Semih? Güveniyor musun, güvenmiyor
bunun arkasına tahta koyalım.
Seni
musun?
Tamam mı?
muhatap almıyorum.
Güveniyor musun, güvenmiyor musun?
Seni muhatap almıyorum.
Semih güveniyor musun, güvenmiyor musun?
Zarf çıkınca, zarftan isimler çıkınca.
Tamam, zarf çıkıncaya geçtik.
Reis bunun altına tahta koyalım. Biraz geri alalım bunu.
Zarftan isimler çıkınca ve sen dokunulmazlık alamadığın zaman
Ne diyorsun? Yoksa burayla aynı hizada mı yapalım?
Abi şöyle yap.
Kurretülayn'ı yazacak mısın?
Ha?
Nasıl dedin anlamadım.
Bak şimdi mecburen bu dolap bunu ön tarafta kalmayacak.
Semih.
Şurayı
Anlaşıyor muyuz?
Şu dolabı da bir kaldıralım abi,
görüyor musun? Bak. Bak.
Anlaştık mı?
ona göre ayarlayalım.
Bak o dolap şimdi buraya kadar gelir mi? Şuraya kadar.
Ha, ha.
Ha? Buraya kadar gelirse bak tam şöyle hizaya bakıver kardeşim. O yüzden bu dolabı şöyle geriye alırız. Ark altına şey koruz böyle birkaç tane kütük gibi bir şey koruz.
Bilmem abi, o ayarları sen anla.
Sen ben anlaştık sayıyorum o zaman Semih.
He?
Ama şey,
Anlaştık yani. Sen dokunulmazlık düştün,
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
O yüzden bunu da diyorum böyle hani
dokunulmazlıktan düştüğün zaman Kurretülayn'ı yazıyorsun.
Hadi bay bay.
aynı hizada olsun diye biraz daha geri alırız.
Bana çok büyük şeyler vaat etmen gerekiyor Meral.
Bak.
Bana çok büyük şeyler vaat etmen gerekiyor.
Çok büyük şey vaat edeyim mi sana?
Senin gibi elli tanesi zaten benim elimi öptü.
Bak sana çok büyük şey vaat edeyim mi?
Öptü.
Çok büyük şey vaat edeyim mi?
Tamam mı?
Eğer sana dediğim bu şeyi yapmazsan kimse seni desteklemeyecek.
Çok büyük şeyler vaat etmen gerekiyor ve sen de çok büyük şeylere sahip değilsin.
Eğer yaparsan insanlar seni desteklemeye devam edecek. Finale gideceksin.
Çok büyük değerlere sahip değilsin.
Ben söylüyorum, finale gideceksin Semih. Eğer bu dediğimi yaparsan finale gideceksin.
Sen çok büyük değerlere sahip değilsin. Bana hiçbir şey vaat edemezsin.
Bak eğer bu dediğimi yaparsan finale gideceksin.
Bana hiçbir şey vaat edemezsin. Hadi.
Söylüyorum.
Hadi.
Ama bu dediğimi yapmazsan kurre finale, sen eve gideceksin.
Hadi. Hadi. Hadi rahat bırak.
Ne diyorsun?
Hadi rahat bırak bizi.
Ne diyorsun?
Bak rica ediyorum, bir hanımefendisin.
Bak ne diyorsun? Tamam ben de bak sen geldin az önce dedin ki bak hayır az önce orada dedin ki eğer dedin oradan düşmezsen elimi öpecek misin?
Bir hanımefendisin. Ben mi geldim ya? Sen gelmişsin bizim mekanımızda burada cozur diyorsun.
Ben de sana dedim ki evet, evet dedim, evet, evet dedim, kabul dedim,
Meral bak ben sana bir şey söyleyeyim. Sana bir gerçekten bahsedeyim. Ben seni ekmeğime bile sürmem. Tamam mı?
Oba.
Oh.
Seni ekmeğime bile sürmem.
ediyorum dedim. Bak, kabul
Hadi.
Of.
ediyorum dedim.
Hadi.
E, süremezsin zaten çünkü seni vasıfsızlaştıran bir insan lazım seni ekmeğine sürmek için.
Hadi. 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 Hadi.
E, kabul ediyorum dedim ama sen dokunulmazlıktan düştüğün zaman kuryeyi yazacaksın değil mi?
Hadi arkadaşım bak. Hadi sene git. Gider misin?
Kabul ediyor musun?
Bak hep bak hep ee, yanından ayrılmadığın adamlara bak.
Ediyor musun? Ediyor musun? Ediyor musun?
Bak hep bizim yanımızdan git.
Ediyor musun? Ediyor musun?
Bizim yanımızdan git.
Ediyor musun, etmiyor musun?
Ben seni muhatap almıyorum.
Ediyor musun?
Muhatap almıyorum.
Çünkü kendine güvenmiyorsun.
Muhatap almıyorum.
Güvenmiyorsun. Kendine güvenmiyorsun.
Dörtlü dokunulmazlık yakalarsak, dörtlü dokunulmazlık yakalarsak, tamam mı?
Güvenmiyorsun. Dört. <laughs>
Sen git hadi.
Bak kendin bile söylediğine gülüyorsun.
Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi.
Kabul ediyor musun? Kim dörtlü dokunulmazlık?
Hadi başka kapıya. Görürsün.
Olmayan grup mu? Hayır.
Görürsün.
Murat abi sen Dilay olarak grubunuzdan üçlü diyeceğim ama a- ayrı olur bir o önceden de bak önceden de diyorum aç gözünü önceden de bak elli kişinin yapamadığını geldi Kurretülayn yaptı seni vasıfsızlaştırdı.
Biz kimi istersek burada o dokunulmazlık alır. Biz burada kimi istersek o dokunulmazlık alır. Bak ama şunu, sen dokunulmazlık falan alamazsın. Bak sen dokunulmazlık falan alamazsın.
Bu sözünü unutma bu hafta bak.
Alamazsın.
Tamam tamam bak sen de dokunulmazlıktan düştüğün zaman Kurretülayn'ı yazıyorsun.
Tamam. Tamam sen alamazsın. Tamam bu bir iddiadır. Dokunulmazlık alamazsın.
Öyle mi?
Alamazsın.
Eğer bak ben söylüyorum tam iddia da söylüyorum.
Alamazsın. Kendi kendine bir de anlaşmalar yapıyor. Hadi yürü.
Sen de dokunulmazlıktan düştüğün zaman düştüğün zaman
Hadi yürü. Sen benim muhatabım değilsin. Bak sana ne diyorum.
Reis.
Kurretülayn'ı yazacaksın.
Sen
Alttan tutuyor musun yoksa
Doğru anlaştık mı?
benim muhatabım.
ben sen bu tarafa geç.
Doğru anladın değil mi?
Sen bu tarafa geç, ben alttan şey yapayım ha.
Hadi yürü hadi. Hadi başka kapıya hadi.
Doğru anladın değil mi?
Başka kapıya.
Semih ne oldu? Ne oldu?
Bu kapıdan ekmek çıkmaz.
Artık eskisi gibi güvenmiyor musun kendine?
Bu kapıdan ekmek çıkmaz.
İnsanların sana tepki gösterdiğini farkında
Alttan tutuyorum.
Bu kapıdan ekmek çıkmaz.
mısın?
Sanırım sen
Semih
Kaldırıyorum.
kendini kendini yazdırmak için uğraşıyorsun.
farkında mısın? Farkında mısın?
Bekle.
Hayır Semih farkında mısın?
Dur.
Farkında mısın?
Kaldır abi.
Farkında mısın?
Allah.
Allah. Aa.
Sal. Sal kardeşim.
Gitti ya. Neyse.
Heh.
Semih kabul ettin mi?
Sanırım kendini yazdırmak için yapıyor abi.
E, yazabilirsin Semih ama gitmeyeceğimi biliyorsun. <laughs> Çünkü beni destekleyen büyük bir kitlenin olduğunu da biliyorsun. Bunu az çok tahmin edebiliyorsundur.
Çok büyük kitle mi var?
Bunu az çok tahmin edebiliyorsundur Semih.
Çok büyük kitle mi var? Sen kimsin ya?
Semih bunu az çok tahmin edebiliyorsun.
Sen kimsin ya?
Göreceksin Semih.
Dünkü. Hadi yürü.
Semih dünkü değil. Sen başarılara bakacaksın Semih.
Dünkü hadi yürü. Pasaport numaran kaç senin?
Pasaport numarasını da boş.
Kaç söyle bakayım.
Sen başarılara bakacaksın.
Utanıyor musun pasaport numarandan?
Bak başarılara bakacaksın.
Utanıyor musun? Söyle pasaport numaranı.
Benim öyle şeylere takılmıyorum.
Kaç?
Bak çevirme konuyu.
Benim sıfır beş.
Bak çevirme konuyu.
Murat abinin sıfır bir.
Bir.
Çevirme konuyu.
Senin kaç?
Çevirme konuyu.
Utanıyor musun?
Şahitsin Murat abi, duydun mu?
Hadi git. Hadi git. Tam taklacı abi.
Murat abi duydun mu?
Taklacı mı?
Murat